Bugün Öğretmenler Günü'nü kutlamaktayım. Ee, ne mutlu bize ki böyle öğretmenler yetiştirmişiz. Ee, gençlerimize örnek olarak. Ee, Mustafa Kemal'in öğretmenleri. Biz bununla gurur duyuyoruz. Öğretmen Günü'nü tekrar kutluyorum. Herkes mutlu olsun, herkes güzel olsun, herkes öğretmenlerine saygılı olmasını istiyorum.
Kayıttayız.
Var, yetmeyenler varmış.
Çok çok büyük bir gurur. Bu lisede çalışıyor olmak, hele bu kadar değerli bir ekiple çalışıyor olmak harika. Hiç çok yeniyim belki ama hiç kendimi yabancı hissetmedim. Sanki yıllardır buradaymışım gibi. Ee, bu sizin güzelliğinizle ilgili. Ee, umarım buradan emekli olurum diye umut ediyorum. Çok teşekkür ederim. Herkesin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Gel, gel.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.